Merhaba gençler, ben fizik öğretmeni Emel RENÇBER. Sema hocamın meydan okumasını kabul ediyorum ve ben de sizlere büyük düşünür, yazar ve çevirmen ve çok daha fazlası Hüseyin Cemil Meriç'i tanıtmak istiyorum. Ve başlıyoruz. 12 Aralık 1916'da Reyhaniye'de, yani bugünkü Hatay Reyhanlı'da dünyaya geldi. Balkan Savaşları sırasında Dimetoka'dan göçmüş bir ailenin çocuğuydu. Babası Dimetoka'da hakimlik yapan Mahmut Niyazi Bey, annesi Zeynep Zinet Hanım'dır. İlkokuldan sonra Fransız eğitim sistemi uygulayan Antakya Sultanisi'nde okudu. Bu okuldayken 6 derece miyop olduğu anlaşıldı. İlk yazısı olan Geç Kalmış Bir Muhasebe başlıklı makalesi yerel Yeni Gün gazetesinde yayımlandı. Lise öğrenimi için İstanbul Pertevniyal Lisesi'ne gitti. Fakat geçim sıkıntısı yüzünden Hatay'a geri dönmek zorunda kaldı. Hatay'da ilkokul öğretmenliği, sekreterlik, belediyede katiplik gibi geçici bir sürü işte çalıştı. İstanbul Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan bursluluk kazandı ve İstanbul'a üniversite okumak için tekrar yola çıktı. 1942'de Elazığ Lisesi'ne Fransızca öğretmeni olarak atandı. Burada Fevziye Menteşoğlu ile tanışıp evlendi. İki çocuğunu kaybeden Meriç çifti İstanbul'a yerleştiler ve emekli oluncaya kadar İstanbul Üniversitesi'nde Fransızca okutmanlık yaptı. İstanbul'da iki çocukları dünyaya geldi. Ünlü sosyolog Ümit Meriç, Cemil Meriç'in kızıdır. 1954 yılının bahar aylarında bir kaza sonucu görme yetisini tamamen yitirdi. Bu durumda tek başına Fransa'ya tedavi için gitti. Ama hiçbir sonuç alamadı. Görme yetisini yitirdiğinde bir süre bunalıma giren Cemil Meriç'in tam da bu zamandan sonra en üretken çağı başladı. Çevresindekilere okuttuğu Fransızca ve İngilizce metinleri sözlü olarak çevirdi ve yardımcılarına yazdırdı. Başlıca eserleri Saint Simon, Bir Dünyanın Eşiğinde, Işık Doğudan Gelir, Kültürden İrfana ve Bana Öyle Geliyor Ki. Hayat denen mülakata bu kitabı yazmak için geldim dediği Bu Ülke kitabıdır. Yine bu kitapta vatanını yaşanmaz bulanlar, vatanı yaşanmazlaştıranlardır der Büyük Üstad. Cemil Meriç 1981'de Ankara Yazarlar Birliği tarafından yılın yazarı seçildi. 1983'te eşini kaybeden Cemil Meriç beyin kanaması geçirerek felç oldu ve 1987'de aramızdan ayrıldı. Buradan biyoloji öğretmenimiz Hürcan TİK'e meydan okuyorum. Bakalım bize hangi büyük değerimizi tanıtacak?